Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. İsmim Emre Arslan. Bu videoda sizlere Instagram hikayesi storiesi nasıl indirilir bunu göstereceğim arkadaşlar. Çok kısa bir işlem. Hemen videomuza geçelim. Instagram'ımızı açıyorum arkadaşlar. Bir story'e girdim şimdi. Şimdi buradan bakın sağ 3 tane noktaya bastığım zaman burada indir kısmı var. Bastım. Peki bunu nasıl yaptım arkadaşlar? Bunu göstereceğim. Şimdi indirme işlemi başlatıldı dedi. Bakalım nerede? Bakıyorum şimdi. Muhtemelen şimdi indirildi arkadaşlar. Şöyle bir galeriye açmam lazım. Bir bakayım şöyle. Bir dakika. Bir dakika bekleteceğim. Evet. Videomuz buraya geldi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle bakalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi video oynuyor. Peki ben bunu nasıl yaptım arkadaşlar? Hemen Chrome'a giriyoruz buradan. Chrome'a giriyoruz. Daha sonrasında şu açıklama kısmına yazıyoruz. Insta Aero APK. Arkadaşlar resmi indirme sayfası. En üsttekine basıyoruz. Daha sonrasında aşağı iniyoruz arkadaşlar. Reklam geliyor tabi. Arkadaşlar en üsttekini indirin. En üsttekini indirin. Şöyle reklamlar geliyor. Bunları geçmemiz lazım. Videonun ona sağladı. Şimdi Mediafire ile indir. Daha kolay olur arkadaşlar. Mediafire ile daha kolay oluyor. Buradan basıyoruz, bekliyoruz arkadaşlar. Açılmasını. Doğrulama başarıyla tamamlandı. Şimdi burada sorumluluk reddi anlaşması var. Yani sizin yaptığınız hatalar kesinlikle siz sorumlusunuz. Bu site sorumlu değil. Beni yönlendir diyoruz arkadaşlar. Bakın burada uygulamamız var. Bunu indiriyorsunuz. İndirdikten sonra burayı açıyorsunuz arkadaşlar. İşte örnek veriyorum. Tek story ile kalmıyor. Videoyu buradan indirebiliyorsunuz görmüş olduğunuz gibi. İndire bastığınız zaman videomuz galeriye geliyor arkadaşlar. Instagram Emre Arslan Polat. Takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanala abone olun.